Değerli izleyiciler, Fidanlık arazisi içerisindeyiz. Yeni ismiyle Millet Bahçesi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından altmış sekiz dönüm alan, alan üzerinde oluşturulan Millet Bahçesi'nde şu anda çalışmalar devam ediyor. Kamelyalar hemen hemen bitmiş durumda. Bunun yanı sıra da sportif aletlerin bir bölümü de şu anda konulmuş durumda ve yürüyüş yolları yapılıyor. Çimlendirme ile birlikte de Millet Bahçesi tamamlanmış olacak. Gerçekten büyük bir alan üzerinde kurulu bir e, proje oldu Millet Bahçesi ve özellikle de Afşin'in yüz yılına yetecek bir e, dinlenme alanı olarak inşa ediliyor. Şu anda bizler de geldik, Millet Bahçesi içerisindeki son çalışmaları yerinde görüntülemiş olduk. İki tane mescit görünüyor şu anda inşa halinde bitmek üzere ve İnşallah tamamlandığında da çok şahane dört dörtlük bir alan oluşturulmuş olacak. Rabia Parkı'ndan sonra ilçemiz Afşin'e yapılmış olacak e, en büyük mesire alanı olarak hizmet verecek inşallah.